Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat.
Davut.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mazda M X beş Mirata, Miata pardon Mirata nereden çıktı ya? Miata ile A T S yollarındayız.
<chuckles>
Bugün Holbrook'tan Karenta mıydı? Kay nere lan bura? Kayenta, aynen doğru demişim. <laughs> Kayenta'ya üç yüz kırk bir kilometrelik bir yolumuz var. Hepsini gider miyiz bilmiyorum. Ama şöyle yavaş yavaş yola çıkalım. Davut sen önden çık. Elveni indirelim. Allah, geride kalmış benim. Aa doğru. Bir saniye, bir iki dakika bir dursana. Evet arkadaşlar, sıralıdayız. Çünkü şey kaldırmıyor. Ee, şey kal- <laughs> vitesli geçiyor.
<chuckles>
Gaza basabilirsin. Davut yarım saattir buna gülüyor. Ben de herkes dilim sürüşmesine. Yani söyleyemeyebiliriz. İlk başta doğru söylemişiz. Kayenta demişiz ilk başta.
Nere lan bura diyor adama bak ya.
Nere lan? A T S'ye biz çok mu giriyoruz? Daha alalı bir buçuk iki ay olmuş. Oo. Bu arada renklerimiz neden aynı? Biz normalde şey yapmıştık. İşte sen istediğin rengi, ben istediğim rengi <laughs> yapalım. Ama ikimiz de aynı rengi yapmışız. Yani hiç haberleşmedik de.
Aynen.
Ben rengimi aldım dedim. Sonra ben de seçtim. Aynı rengi almışız. Ama benim üstüm kapalı, onun üstü açık. Hatta böyle üstü açabiliyoruz diye biliyorum. Evet, şöyle de açılıyor. Açılmıyormuş. Göt mü oldum ben?
<chuckles>
Bir tık kötü oldum. Ama açılıyor diye biliyorum ama açılmaya da bilir.
Yani.
Ben muhtemelen şeyleri ayarlamamışım.
yüz altmış lafı mı?
Cam şeylerini ayarlamadığım için e, böyle kalmış. Davut'u takip ettilersek taklaya geliriz gibime geldi. Böyle beşe atalım, araç yüz altmışta kalıyor.
Adam adam biliyor.
Bak kendisi taklaya geldi. Ya bu ne kadar yavaş gidiyor.
Biliyor.
Kaç vites? beş vites gidiyor. Atıyor.
Faş gibi.
Tofaş gibi zaaf mısın? Böyle sen beni istiyorsan geç. Ben yavaşlayayım biraz.
Bence de yavaşla yani.
Ne bileyim, acayip acayip şeyler yapıyorsun. Oo, Davut gelsin öyle devam edelim. Yaptığı harekete bir bakın ya. Ya gelip arkadan çarpmak ne ya? Ya beni attın da ya. Bravo bravo. Tebrikler efendim, tebrikler. Başardınız.
Değil mi kardeşim? Hop bak hop geliyorsun böyle.
Hadi hadi bas, hadi gaz. Bak işte öyle taklaya <laughs>
Taklaya geliyorsun.
Ya taklası ne olur bir videomuz olsun ya.
Biz taklacı adamlarız, hadi bakalım.
Çekil hadi çekil.
Aga ben bu kornayı unutmuşum. Bu arada evet, bu video aklıma şimdi geldi. Önceden çekecektik biz bu videoyu. <laughs> Biz bunu videoyu iki hafta önce mi bir hafta önce mi ne çekecektik? Ama oyun bende ne biçim kasıyordu. Şimdi kasmıyor bak. Çok iyi. Hem erkene çekmiş olduk. Bugün bütün videoları yapıyoruz. Elimizden gelen artık kaç tane video olursa.
Aynen.
Geçen ne çekmiştik? B M W çektik. Herhalde. Aynen. Çektik bir şeyler işte. Ustam biraz hızlı be. Biliyor musun? Yani eve yetişmem gerekiyor. Bunu gerçek hayatta yapsak var ya.
Dedik şu anda.
Yani direkt polis bize yazdıydı. Arkadan girdik. Memur bey. Sus sus.
Arkadan girdi.
<laughs> Hocam bas hocam, bu kadar yavaş gitme hocam.
doksan beygirle en fazla bu kadar gidiyor.
<laughs>
Yani seninki de doksan beygir kardeşim.
Allah Allah, acaba doksan mı diyormuşum? Yok, doksan doksan. Almadım. Hocam yarışıyor mu hocam? Şşt, alırım arabanın anahtarını.
Kimin arabanın ağzını alıyorsun?
Anahtarını mı alayım? <laughs> Hocam hocam hop yoktu ama. Ulan nasıl gidiyoruz lan biz? Taklaya geleceğiz gibi bir his var gibi.
Vardır bak.
<laughs> Hocam araban...
Gitti kendisi taklaya geldi.
Ya hızlı öfkeli mi çekiyoruz lan biz burada? Doğru yere mi gidiyorum ben onu da bilmiyorum ki. Ha Davut, hızlı öfkeli mi çekiyoruz biz burada?
Evet evet.
Seversin sen hızlı öfkeliyi.
Evet.
Ya sen taklaya mı geldin? Yok gelmemiş. Bir an taklaya geldin sandım.
Kardeş biz gelmeyiz.
Allah Allah. Anam anam. Taklaya gelmeyiz dedikten sonra <laughs> ben geldim taklaya.
Çok güzel gelmiş önemli.
Bas bakayım. Ya ne patlıyor araçta aman. Severdim bak, sevdim bak, sevdim. Arkadaşlar bana İş Bankası'ndan şey gelmiş. Demişler ki kanala abone olsunlar. Bizi de mutlu etsinler. İzleyicileri ve kanaldaki sahipleri de. Ha bak öyle yazıyor. Ha bir de yorum yapın demişler ha. Bak aramızda kalsın, ücretsiz diyorum ya. Abone de ücretsiz.
Evet.
Like'a da para almıyorlar.
Ya.
Değil mi? Nerede beleş oraya yerleş. Kardeşim bunu da bize öğretmeyelim yani.
Kardeşim.
Bu kanala bir abone olun var ya. Gerisini getiremedim ama çok mutlu insan olursunuz. Evet. Öyle diyelim.
Abi gene de güzel gidiyor yani araba.
Evet evet. Tabii biz ne kadar doksan alsak da
Ya şimdi kardeşim biz
Aa, yine yüz yetmişe çıktı ha. Şimdi kardeşim dedin. Evet kardeşim. Kardeşim.
güzel adamlarız.
Ne adamlarız?
Güzel adamlarız. Aslında şu, olay şöyle oldu.
Evet.
Ee, biz arabayı aldık. Sen demen tabirle. Arabayı aldık aslında. Teknik bir sorunumuz yok. İnsansal sorunumuz var. Ee, AbdulKadir Beyefendi bir türlü indiremedi bunu.
<laughs>
AbdulKadir artık ben bir şey beklemiyorum. Hadi gel şu benzincide bitirelim.
Hadi bitirelim. Bunu bir sonraki videomuzda konuşuruz artık böyle konuları.
Abi o değil, ben çıkamıyorum buradan.
<laughs>
Aldı arabala.
Ya.
Vallahi kaldı.
Neyse burada bitirelim.
Evet abi burada bitirelim. Bir gene cenabetlik tuttu bizi.
Benim araçta gidiyor. <laughs> Hiçbir şey ellemiyorum, dokunmuyorum ha. Evet arkadaşlar.
Neyse abi tamam burada bitirelim.
<laughs> on bir. Neyse el freni çekip dursun. Evet arkadaşlar, bir Mazda'nın ve bir videonun daha sonuna geldik. Yarınki videoda görüşmek üzere diyelim tekrardan. Kanala dediğim gibi abone olup like atıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Davut sen ne demek istersin?
İzledikleri için çok teşekkürler. Üstümüzden jet, jet geçiyor.
Evet canım, Jet de o bir tane geçti.
Ee, benim jet geçiyor abi.
<laughs>
Ee, videoya like atıp yorum atmayı da unutmayın. E bir de eşinizle dostunuzla paylaşın ya.
Evet, onlar da izlesin, siz de izleyin. Biz burada küfürümüz yok, şeyimiz yok.
Yani.
Sadece gazlama takla, gazlama takla. Rahat rahat ailenizin yanınızda izleyebilirsiniz bizi diyelim.
Yani. Evet.
Ve disimizi attıktan sonra görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.